Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine güzel bir modelimin yapılışını anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Modelim için iplerim kırmızı rengim var 321, krem rengim var, numarası yok. Yeşil rengim var 936, turuncu rengim var 47, lila rengim var, numarası yok. İplerim leylak. Model mendilim lila. Ben zürafamı yapmıştım. Modelime başlıyorum arkadaşlar. Modelime başlamadan kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup yandaki zili aktif ederseniz bir dahaki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip yorum yaparsanız ayrıca memnun olurum. Ben zürafamı yapıyorum. Modelim için birkaç tane zürafa yapıyorum. 1 2 3. Üçüncüden geri dönüyorum. Bir tane sinek kanadı yapıyorum. Tekrar bir önündekine batıyorum. Bir geriye alıyorum ipimi. Tekrar sinek kanadı yapıyorum. 3 tane zürafa yapıyorum. 3 tane. 1 2 3. Dördüncüden geri dönüyorum. 3 tane pırpır yapıyorum. 1 2 ve 3.
Tekrar 3 tane zürafa yapıyorum. 1, 2, 3. Dördüncü zürafada geri dönüyorum. Tekrar sinek kanadı yapıyorum. Aşağıya iniyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. 1, 2. İkinci de geri dönüyorum. Tekrar sinek kanadı yapıyorum. Evet arkadaşlar, modelimin tabanı böyle olacak. Ben tabanını tamamlıyorum, geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimin tabanını yaptım. Modelimin tabanı böyle oldu. Şimdi gülünü başlıyorum. Baştaki pırpıra ipimi düğümlüyorum. Aynı yere batıyorum. Küçük pırpır yapıyorum. Tekrar ortadaki pırpıra batıyorum. Tekrar kenardakine batıyorum. Çeviriyorum. Tekrar bir tane pırpır yapıyorum. Zürafama tek küçük bir zürafa yapıyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. Tekrar zürafa yapıyorum.
Tekrar ipimi, iğnemi buradan alıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Şu kadar. Tekrar küçük zürafa yapıyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. Modelimi çeviriyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Küçük zürafa yapıyorum. Tekrar zürafa. Tekrar pırpır yapıyorum. Küçük zürafa yapıyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Küçük zürafa yapıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum.
Bir önündeki zürafaya batıyorum. Modelimi geri alıyorum. Arkasını çeviriyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. İkinci zürafaya geçiyorum. Ve üçüncü zürafa 2 4 tekrar pırpır yapıyorum. 2 4 5 tane pırpır olacak. Tekrar arkasını çeviriyorum. Pırpır yapıyorum. Tekrar ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, modelim böyle oluyor. Ortadaki zürafaya ipimi bağlıyorum. 3 tane pırpır yapıyorum. 1 2 ve 3. İpimi kesiyorum.
Modelimin bitmiş hali böyle oluyor. Ben öbürlerini tamamlıyorum. Tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelimin bitmiş hali böyle oldu. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. İpleri de gayet uyumlu oldu. Böyle arkası ve önü. Şöyle. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.